Herkese yeniden merhaba, ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tarif videosuyla sizlerleyim. Bundan birkaç sene öncesinde, daha doğrusu üniversiteye ilk gittiğim yıl ben 10 kilo bir kilo almıştım. Daha doğrusu ondan da fazla, 50 kilo gittim, 63 kilo geri döndüm bir senenin sonunda. Çok hızlı bir kilo alımı oldu benim için ve sonrasında rahatsız oldum, kilo vermek istedim. Bu süreçte kullandığım yulaf ezmesi tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben yulaf ezmesinin bu konuda bana katkısının çok olduğuna inanıyorum. Çünkü normal şartlarda geceleri geç saatte, okul ikinci öğretimdim ve gece geç saatte işte makarnalar, pilavlar, böyle hazır şeyler çok fazla yiyorduk. Sonrasında dikkat etmeye çalıştım. Bir de ben yumurta çok fazla sevmem. Kahvaltıda eğer yumurta yemezseniz sizi çok fazla uzun süre tok tutmuyor ama yulaf yediğimde, atıyorum normalde 9'da kahvaltı yapıp 12'de acıkıyorsam yulaf yediğimde bu süre 3'e 4'e kadar uzuyor ve acıkmıyorum uzun bir süre. Yumurtaya da artık alıştım tabii ki ama o süreçte çok fazla yumurta tüketmiyordum. Bu yüzden de yulaf ezmesi yemeye gayret ediyordum. Bir de akşamları eğer geç geldiysem ağır yemekler yerine yine yulaf ezmesi hazırlayıp onunla besleniyordum. 12'de 1'de yemektense yemek saatimde en geç 8'de yemeye çalışarak düzenlemiştim. Bu beslenme düzeninden sonra da tekrardan 63 kilodan 54-55 kiloya geri düştüm. İstediğim kiloya ulaştım. En sonunda da hatta evlenmeden önce 52 kiloya kadar düşmüştüm. Bu biraz da stresten oldu son dönemde ama hani 55'e kadar kendim isteyerek kilo vermiştim. Şimdi bu tarifimi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Çünkü yulafı çok fazla seven yok maalesef. Hatta ben yurtta da yediğimde nasıl yiyorsun bunu diye soruyorlardı bana. Pek fazla yulafın tadı olmadığı için insanlar onu istemiyorlar, yemek istemiyorlar. Kötü geliyor ve alışamıyorlar genellikle. Ben yaptığım tarifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım siz de deneyip beğenirsiniz. Şimdi malzemelerimi göstereyim. Malzemelerimiz bu şekilde. Ana maddemiz zaten yulaf ezmesi. Şurada gördüğünüz gibi ben Eti Lifalif'in yulaf ezmesini kullanıyorum. Birkaç kere farklı markalar denedim ama çok sert geldi bana ve pişmiyordu. O yüzden bu biraz daha ince bir yulaf ezmesi olduğu için bunu tercih ediyorum. Bunların biraz daha öğütülmüş olanları da var. Onları da tercih edebilirsiniz. Süt olarak içim rahat kullanıyorum. Çünkü laktozsuz süt biraz daha sindirimi kolay olduğu için rahat ettiriyor beni açıkçası. Bunun dışında fıstık ezmem var. Fıstık ezmesi olarak en son Migros'tan bunu almıştım. Çok beğendim mi? Hayır. Şekersiz olduğu için bunu tercih etmiştim ama ben biraz daha sıvı kıvamda olan fıstık ezmelerini daha çok seviyorum. Bu biraz katı bir kıvamda. Bunun dışında şurada Hindistan cevizim var. Keten tohumu. Keten tohumunu kesinlikle yulaf ezmeleri tariflerime katmaya çalışıyorum. Çünkü bunun da birçok faydası var. Araştırıp görebilirsiniz zaten. Şöyle bir sos tavası kullanıyorum. Tabak olarak da bunu tercih ediyorum. Ne çok büyük ne çok küçük bir kase. Tabak seçiminin de çok önemli olduğuna inanıyorum. Eğer büyük bir tabağa koyarsanız sizi göz olarak doyurmayacağı için doymadığınızı düşünebilirsiniz. Psikolojik etkisi de kesinlikle var bu tabak seçiminin.
Sonrasında muzumuz. Yulaf ezmesi kadar muz da en önemli öğün. Bunun yarısını yulaf ezmesinin içine koyacağım. Yarısını da üzerini süslemek için kullanacağım. Burada donmuş frambuazlarım vardı. Biraz çözündüler. Biraz önden çıkardım video için. Donmuş frambuazları da eğer uygun fiyatlı bulmak isterseniz file marketlerde çok uygun fiyata donmuş meyveler var. Onları kullanabilirsiniz. İki tane hurmam var. Bunları da doğrayıp içine atmak istiyorum. Biraz da böyle kuru yemişim var. Benim kullandığım malzemeler bu kadar. Üzerine istediğiniz herhangi bir meyveyle, kuru yemişle, istediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin seçiminize kalmış. Farklı kayısı kullanabilirsiniz. Nektari, şeftali ya da kivi kullanabilirsiniz. Çok çeşitli meyveler istediğiniz şekilde donmuş ya da taze kullanabilirsiniz. Tabii ki taze olması her zaman tercih sebebidir. Şimdi tarifime geçiyorum. Öncelikle şöyle bir sos tavasını ocağıma alıyorum ve yulafımı ekliyorum. Yulafın miktarı kesinlikle çok çok önemli. Yulafı 3 yemek kaşığı kullanıyorum. 3 yemek kaşığı bir öğün için yeterli. Zaten yedikten sonra siz de farkına varacaksınız. 3'ten fazlası bana çok fazla geliyor. Ve yulaf miktarı eğer doğru miktarda yerseniz kilo verdirirken yanlış miktarda yerseniz de kilo alımına sebep olabiliyor. O yüzden 3 yemek kaşığı yulaf yeterli olacaktır. Biraz döküldü. Yulaflarımızı koyduktan sonra süt ekliyorum. Süt için şöyle bir bardak kullanıyorum. Bir su bardağı yaklaşık olarak süt ve su karışımı kullanacağım. Ben daha önce su kullanmamak için sadece süt kullanmayı da denedim ama kıvamı o şekilde biraz daha sorunlu oluyor maalesef. Şöyle yarım bardak kadarını, hatta çok az daha fazlasını süt koyuyorum ben. Üstünü de suyla tamamlayacağım. Şöyle bir karışımım var. Bunu da yulafımın içine ekliyorum. Şöyle küçük bir tahta kaşığım var. Bunu kullanacağım. Bunu sadece bu ikisini pişirmeye başlıyorum. Böyle yavaş yavaş ara sıra karıştırarak pişmesini sağlıyorum. Biraz piştikten sonra size tekrar göstereceğim. Yulafım bayağı bir pişti. Şöyle göstereyim. Kıvam almaya ve şişmeye başladı. Çok az daha pişmesini bekliyorum. O sırada da muzumu doğrayacağım. İçine koymam gereken muzu hazırlayacağım. Şöyle yarısını ayırıyorum.
Ara sıra yine bunu karıştırıyorum. Buradaki muzu ezeceğim. Tamamen sıvı kıvama getireceğim ve bu karışımın içine ekleyeceğim. Eğer benim muzum olgun bir muz, muhtemelen bayağı bir tatlanmıştır. Eğer muzunuz çok olgun değilse bal da ekleyebilirsiniz piştikten sonra ama benimki çok tatlı olduğu için ve içine hurma da eklemek istediğim için bal eklemeyeceğim. Bunun dışında tarçın ekleyebilirsiniz. Tarçın da zaten kan şekerini düzenleyip tokluğunuzu çok çabuk acıkmamanızı sağlıyor. Ama ben tarçını sevemedim maalesef. Sevmiyorum <laughs> çok fazla. Bayağı bir kaynadı. Bunun altını kapatıyorum artık. O yüzden dediğim gibi ben tarçın eklemiyorum. Bunu tamamen şu şekilde sıvı bir kıvam alana kadar eziyorum ve bunu çok az şunu soğuttuktan sonra içine ekleyeceğim. Muzu önceden koyup pişirmiyorum çünkü o tadı pek sevmiyorum. Piştikten sonra içine eklemek daha güzel oluyor. Bu sırada bunları da hazırlayayım. Şöyle göstereyim. Birazcık soğudu ve kıvamı biraz daha katılaştı. Ben şimdi bunun içine ezdiğim muzumu ekleyeceğim. Muz buna biraz daha tat veriyor. Zaten yulafın bir tadı yok. İçinde sadece süt var. Herhangi bir tadı yok. Muzla bunu tatlandırmış oluyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ardından tabağıma ekleyeceğim. Karışımımı tabağıma alıyorum. Dediğim gibi bu büyüklükte bir kase, yani ne çorba kasesi gibi, çorba kasesinden bir tık büyük bir kaseye bu tam geliyor. Bir de şunu söylemeden geçmeyeyim. Yulaf ezmesini yaptığınız şeyi eğer o anda ıslatmazsanız sonrasında bunu çıkarmak işkenceye dönüşüyor. O yüzden bunu hemen ıslatıp öyle bekletiyorum. Bunu artık dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ana tabanımız hazır. Bunun üzerine istediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Ben biraz muz ekliyorum. Muz zaten içinde de var. O yüzden çok eklemiyorum. Şöyle bir miktar muz ekliyorum. Sonrasında şu hurmalarımı biraz daha küçültüp koyuyorum.
Hurmanın kabuğu beni rahatsız etmiyor ama eğer isterseniz sıcak suda bekletip kabuğunu soyarak da koyabilirsiniz. Ben dediğim gibi çok sorun etmiyorum. Sonrasında şu bunlar bayağı bir erimiş. Ahududularımı koyuyorum. Frambuaz daha doğrusu. <laughs> Yanlış söyledim. Şöyle. Şöyle biraz fıstık ezmesi ekliyorum. Şurada boş kalan kısma da biraz fındık, badem, birkaç tane de şöyle fıstık atayım. Daha sonrasında üzerine keten tohumumdan döküyorum. Bunu da bir kaşık kadar kullanıyorum. Genelde bir tatlı kaşığı kadar miktarını. Biraz da Hindistan ceviziyle şöyle süslüyorum. Bu da tamamen miktarı keyfinize kalmış. Benim tabağım şu şekilde hazır. Artık afiyetle yiyebiliriz. Yulaf ezmemiz gördüğünüz gibi hazır. Şimdi tadına bakıyorum. Harika görünüyor. Çok güzel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Meyvelerle zaten harika oluyor gerçekten. Hem sizi tok tutuyor, hem gün içerisinde kan şekerinizi dengeleyip acıkmanızı önlüyor. Hem de daha birçok faydası var. Bağırsak sistemine mesela çok güzel etkileri var. Tiroidi düzenliyormuş bu arada. Bunu da yeni öğrendim. Benim mesela şu an hamilelikte tiroid sorunum var ve bunun bu açıdan da faydası olduğunu öğrenmem iyi oldu. Zaten yemeye çalışıyorum. Dediğim gibi sindirim sistemine de çok güzel etkileri var. Umarım siz de beğenirsiniz. Umarım denersiniz. Denerseniz de eğer bana Instagram'dan da fotoğraf gönderebilirsiniz. Yorumlara bırakabilirsiniz. Ya da tavsiyeleriniz varsa şunu şu şekilde de yapabilirsin diye onları da yine yorumlara yazabilirsiniz. Ben bunu çok severek yiyorum.
Ve kesinlikle kilo verme konusunda katkısı olduğuna inanıyorum. Ama eğer akşam tüketecekseniz çok geç saatlerde tüketmemenizi tavsiye ederim. En geç 6-7 gibi, daha sonrasına bırakmayın. Sabahları da kahvaltıda bu şekilde bir öğün olarak bunu yiyebilirsiniz. Çok sağlıklı ve çok lezzetli bir tercih. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.